Hmm. Bir dakika lan. Bizim posta kutumuz yok ki.
O benim çünkü şapşal.
Valla ben de diyordum bu fileli çorap kutusu bizde ne arıyor?
O benim hanımın çorabı, onu bana ver.
Göster lan bacağını.
Yo ne göstereceğim, saçmalama.
Pii, Allah kafana meteor düşürsün emi.
Oğlum mal mısın? Ben giyer miyim lan? Hanımın diyorum.
Hadi lan oradan, sen evli bile değilsin yalancı. Mümkün mertebe benim evimin önünden değil, şu bloğun şurasından bile geçemezsin, ağzına sıçarım seni. Aşure getirsen o başka. Bana ne lan, git kendin gez. Ben sana güvenip de biner miyim manyak?
Ya yapma kanka, sensiz Oregon'da ne yaparız biz?
Ne bak yerseniz yiyin oğlum. Göbeğiniz bana mı bağlı?
Aga şu an beni çok kırdın.
Senin en son açlıktan nefesin kokuyordu. Nereden buldun lan sen jeti?
Yarışmadan kazandım, biz de boş adam değiliz yani.
Ya yürü git Tayfun, golf sahası kadar kelim var. Bana boşluktan bahsediyorsun. Kapat. Ya yarışmaya katılmış. Diyor gel jetle gezek. Salak, ben senin keline güvenir miyim? İnşallah jetini çalarlar şerefsizin. Kapının önünde. Köpek üstüne işemiş. Nasıl alayım ben o kağıdı? Eşek büllüğü gibi kokuyor mektuplar. Sen az önce mektupları yıkarım mı dedin? Yok Tiki, halı fırçalar gibi fırçala. Belki kokusu gider anasını satayım.
Lan yakalandık mı yoksa?
Nazif abi, iki haftadır mektuplara sen mi işiyorsun lan?
<laughs> Nereye işeyeceğim ben? Nereye işeyeceğim?
E tamam da bizim kapımız kenef mi? Buruşuk hıyar. Sen onu nasıl okudun birader? Sidin kokusu buraya kadar geldi. Sen orada nasıl bayılmadın? TEDAŞ'tan geldiyse boku yedik zaten. Ben elektriği ödeyemedim. Affedersin de pavyon hesabı gibi fatura gelmiş. Nasıl ödeyeyim ben onu?
Makas nerede lan? İkinci ev sünnet edeceğim ben buna.
Esenyurt inşaatçı ben abi.
Kaç para alıyorsun kardeş?
Sarı kol olsun abi, her şey yapar ben abi. Her şey sorulur yapar abi.
Çok yalnızım yavrum. Param da var. Tek isteğim muhabbet.
Yok aga, bu Atatürk'ü bile görmüştür. Altına falan sıçar, ben temizleyemem.
Merhabalar.
Oğlum senin evin yok muydu? Ne işin var burada?
Ev arkadaşı olmak için geldim.
Yok birader, ben bunu istemiyorum. Gece mece keydir bu bize.
Ben öyle birisi değilim D S. Hanım evden attı ondan.
Çık lan evden ırz düşmanı.
Çocuklarımla beraber yaşamak istiyoruz.
Kaç tane velediniz var?
yirmi beş tane ama uslulardır.
Okul mu lan burası? Kayıt mı yaptırıyorsun bacım? Ne var lan? Niye geldin Tayfun?
E arkadaş lazımmış. Yerleşmeye geldim moruk, olmaz mı?
Ula bunda para ne gezer? İşi gücü kolpa bunun. Tokatçı it herif.
C S'cim ben değiştim artık. O Tayfun değilim.
Vallahi hiç de değişmemişsin. Kelin hala aynı altıgen kafalı orman çocuğu.
Tiki baba, jetimi çatınıza yerleştirdim. Uygundur değil mi?
Tiki, önceki evimizden bunun yüzünden atıldık. Ben bir daha olmasını istemiyorum. Ah, üst katta boş oda.
Ben de öyle düşünmüştüm. Yemekte ne var?
Bana bak Tiki, bu herif parayı vermezse ben bunu mandalina gibi böler, iki yumurta kırar menemen yaparım.
Ben nerede yatıyorum şimdi?
Senin kelinin sığacağı yatağımız yok birader. Koltukta yatacaksın.
Niye? Şu odada ranza var. Ben üst katında yatmak istiyorum.
Oldu paşam. Jacuzzi'de yaptırak mı? Kelini baloncuklar gıdıklar. Orası benim. Yok öyle ora bura yatacağım diye.
İyi geceler C S'cim. Yatağın da yumuşacıkmış ha.
Tayfun, Tayfun. Ebene zar attıracağım. İki bir gelene kadar kafanda tuğla kıracağım senin. Bekle.
Ee, ne oluyor oğlum yukarıda? Tayfun. Ambulans arayak mı lan?
İyiyim iyiyim, merak etme.
Sıçıyor mu doğum mu yapıyorsun birader? İçeride kurtuluş savaşı veriyorsun resmen. Aga benimki patlayacak, önce ben işeyim be. Anasını s**eyim, bu ne? Sifonu çek sifonu pislik herif. İçerideki bok İstiklal Marşı okuyor. Okula mı yazdırdın şerefsiz?
Oo beyler yapmayın, dışarıdan söyleyeceğim.
Çok sevinme aga. Bu şimdi eşek etinden tavuk döner yaptırır. Garanti tahtalı köy yoluna gönderir bizi.
Adana diyorum Adana ha. Yanında da buz gibi ay evet buz gibi ayran olsun.
Tiki Adana diyor. Oo, ulan Tayfun harbi adam olmuşsun lan. Oğlum adam siparişi yeni verdi. Kurye bile yarış atı gibi oldu. Lan e hani bize?
Ben size alacağım demedim ki. Ha o bana yapmayın demekti bro. Ben Adana yiyeceğim.
Senin kadar yavşağını hayatımda hiç görmedim Tayfun. Keşke anan seni hapşırırken karnından düşürseydi diyeceğim. Zaten düşürmüş, kafan zeminin şeklini almış.
Tam bir boş boğazlı eziksin diyesi.
Bak ne diyeceğim Tayfun. S*** git evimizden, senin ne paranla kira öderim ne de karnımı doyururum.
Beni öyle istediğin gibi kovamazsın. Çünkü Tiki onaylamadı Kardo.
Benim param olmazsa kiramı ödeyemezsiniz. Bok gibi ortada kalırsınız. Ben de jetimde yaşarım.
Hangi jet? Ha şu yukarıdaki jet mi? Onu dün çaldılar.
Çaldılar mı? Jetimi çalmışlar lan. Jetim nerede oğlum benim jetim nerede?
Karakol ileride, kelinde domates kestim. Oraya doğru, oraya.
Ne oluyor lan burada? Bu adam nereye gidiyor böyle?
Vay benim uzun boylu kaslı amcam, hoş geldin.
Ya derse size mektup geldi mi?
Mektup mu? O ne lan, yanıyor mu?
Ha iyi o zaman. Karşı eve zam yapacaktım da size göndermişim yanlışlıkla. Onu söyleyeyim dedim. Hadi görüşürüz.
Zam yok Tiki.
Jetimi siz çaldınız değil mi yobaz domuzları?
Ha, Miami'de unuttuk, getiririz birazdan. Mal lan bu.
Sizi polise şikayet edeceğim. Bittiniz oğlum siz.
Tayfun bekle. Sana önemli bir şey demem lazım. Senin kelinle dalga geçtim birader, kusura kalma.
Ha öyle adam olacaksın. Jetim nerede?
Bunun tadına bak kelini s**eyim.
Yandım bro.
Bak jete gerek kalmadı. Yön değiştireceksen kelini çevir. İstediğin yere uçarsın artık.
Lan D S benim param var. Üçüncü olan mı lan? <laughs>
Efendim, istediğiniz gibi özel soslamış portakallı bokunuz hazır.
Amazon uygulamasını indir.
İlk alışverişinde yüz elli lira indirimi kaçırma.
Evi cami tuvaleti gibi yaptın Nazif dayı. Kafandaki huniyi oturtacağım seni, gel buraya.